Annem çok duası kabul olan bir sultandı. Allah rahmet eylesin. Duası kabul olması için Yasin adardı. Daha hiçbir şey olmadan Yasin'i okurdu. Burada önemli olan duanın kabulü değil derdi. Benim dua etmemdeki zevk derdi. Çünkü benim dua için yaptığım çalışmalarda Allah da şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz açıklamış hatta. Dua bazen kabul olmaz, bazen de geç kabul olur. Kabul olmadığı zaman iki sebepten olmaz. Birincisi senin günahlarını yok etmek için olmaz. İkincisi de öbür alemde kabul olacaktır 1000 katıyla. O zaman sen dersin ki ellerini açıp iyi ki duam kabul olmamış. Ya dua etmenin faydaları arkadaşlar. Onun için duayı Allah'a sığınmak, aczini bilmek için bir fırsat olarak kullanmak lazım.